Merhaba, ben Ayşe. Y S M Yazılım Destek Birimindenim. Size ürünümüzün demosu üzerinden pazarlama fiyat fonksiyonunun ilk sekmesi olan Varsayılan Fiyatlar Alış sekmesinin işlevlerinden bahsetmek istiyorum. Bu sekmemiz içerisinde satın aldığınız ürün veya hizmetlerin liste fiyatlarını oluşturabilir, satın alırken kazandığınız indirimleri de yine bu sekme içerisinde yönetebilirsiniz. Şimdi bu sekmemiz içerisine girerek örnek bir kayıt işlemi gerçekleştirelim. Yeni kayıt butonuna tıklayalım ve açılan sayfamız içerisinde kayıt işlemini gerçekleştirmek için gerekli alanları dolduralım. Malzeme kodumuz on dört iki on dört olsun. Malzemenin açıklamasını çay olarak girelim. Varsayılan satın alma fiyatını da on beş lira olarak girelim. Stok kart tipini seçmemiz gerekiyor. Mamul tipi malzeme diyelim. Birinci birimimizi aynı şekilde seçelim. Adet paket olsun ve para birimimizi de lira olarak buradan seçelim. Ve kaydet butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı. Şimdi bu sayfadan çıkabiliriz geri butonuna tıklayarak. Açılan sayfamız üzerinde basit bir arama işlemi gerçekleştirerek az önce kaydetmiş olduğumuz bilgileri ekranımıza getirelim. Malzememiz çaydı. Onu yazalım. Stok kart tipine mamul tipi malzeme demiştik ve ara butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi ekranımıza gelen tablo üzerinde az önce kaydetmiş olduğumuz ürüne ait bilgileri bu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Bu sekmemiz için söyleyeceklerimiz bu kadar. Y S M yazılım ürünlerini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.